Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine topla bir topla video çekeceğiz. <clears throat> Ee, yine top sektirme videosu yapacağız. Yani inşallah tutar bu video yani. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak e, yeni başladıysanız da, yeni başlamadıysanız da böyle yapın. Bir aldım. İki aldım. Üç tane sektirme aldım. Hepsinde şey yapmaya çalışın arkadaşlar. Ee, daha fazla sektirmeye çalışın. Bir de arkadaşlar ritmi yakalamamız için bir tane, iki tane sol ayakla, bir tane sağ ayakla. Ya da bir tane de olur. Arkadaşlar. Sonra ritmi yakalamamız için normal sektiriyoruz. Yani ben aslında hep sol ayakla sektiriyorum. Aslında yani iki ayakla sektirmemiz lazım. Ama ben solla sektiriyorum. Yani şöyle sektirmemiz lazım aslında. Arkadaşlar yani yani arkadaşlar e, top sektirirken ritmi yakalamamız için bir de böyle yapmamız gerekiyor. Topu attık. Elimizi kullanmadan bu sefer kendimiz kendimiz yapıyoruz. Elimizden bıraktık. Bir kere vuruyor, bir kere yere değiyor, sonra bir daha. Arkadaşlar top sektirme rekorlarınızı bekliyorum bu arada. Yani benimki yüz dört, aslında otuz beş, sonra bayağı bir sektirdim. elli oldu, yetmiş beş oldu, seksen, yetmiş altı oldu, seksen oldu.
Ve yüz dört oldu yani arkadaşlar. Kendinize inanın. Bir de çok kolay demeyin arkadaşlar. Çok kolay derseniz e, yani nasıl diyebilirim? Çok kolay derseniz o yalan. Çok kolay değil, çok zor. Yani zor da değil, basit ama hemen bir buçuk yıldır neredeyse top sektirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar yani çok kolay diyen arkadaşlarınızı uyarın. Bizim sınıfta yani herkes çok az top sektiriyor. Yani çok az derken on yirmi falan. Yani en çok top sektiren benim. Ama arkadaşlar onlar da çalışırsa beni geçerler zaten. Yani o yüzden kendinize güvenin. Yani güvenirseniz her şeyi başarırsınız. Yeter ki kendinize güvenin arkadaşlar. Sonra ritmi yakalamamız için yukarıya attım. Arkadaşlar çalım videosu da atabilirim. Yani belki bugün atarım çalım videosu. Bu kadar da videomuz. Futbol eğitim kanalı. Yani ben futbol videoları çekiyorum genellikle. Ama oyun videoları da çekiyorum tabii ki yani. O zaman görüşürüz.